Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, iki yüz abonede göstereceğim Barilla mod paketi part yirmi üçü göstereceğim. Hadi başlayalım. Giriyor Toolbox'a. Bu arada videonun sonunda iki tane komut vereceğim. Bir sürü komut var. Bir tanesini göstereceğim. İki tane hatta. Aynen. İki tane oluyor. Aynen evet. İki tane diyebiliriz. Yarım saatten önce giriyor bu ya. Videoyu da durduramıyorum. Giriyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. iki yüz seksen abone de gösterecektim. iki yüz değildi. Yok galiba iki yüz. Unuttum. Bir şey olmaz, unuttum. Şimdi hemen şimdi bu mod işte. Evet. Modlar olması için tatil oluşturucu özellikler. Bizde bazen dünya kopyalanabilir. Bazen de olmaz. Giriyor. Giriyor. Ve girdi. Evet.
Burada su... Ah. Şu an neden olmadı söylüyorum, burada açıklıyorum. Ben en üsttekini aktifleştirmedim. Siz de gördünüz. Hiçbir tanesi olmamış. Ee, arkadaşlar özür dilerim, video uzayacak. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim ve böyle videoların daha fazlası gelir. Ben neden böyle uzun videolar atmıyorum? Çünkü like'lar ve aboneler az geliyor diye. Hatta hiç gelmiyor neredeyse. Şimdi oldu. Bu beş dakikaya önce gelir. <laughs> Gir. Ya bu niye gelmedi ya? Mod çalışmıyor mu? Çalışması vallahi deliririm. Ya. <laughs> Çalışmamış. Niye o kadar yaptık çalışmadı bu ya? Neyse komutlara geçelim. Çalışmadı. Ve konsey kıyafeti falan var. Bakın izleyin. Evet. Biz kötüyüz. Bakın. Olmadı bir saniye. Olmadı, şunu indir. Biz kötüyüz aynen. Komutlarını gösteriyorum. Ama bu sadece Toolbox'ta oluyor. Bir de e, komut bloğuyla yaparsınız. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Bu videoya e, beş like gelirse. Şu an komutunu gösteriyorum.
Bobby el indirimi oto. Bakın. Normalde böyle yaptığınızda böyle normal komut yazıyorsunuz. O işte indirme komutu siz biliyorsunuz. Dur. Şu an zaman veriyorum. Kopyalayın. Kopyaladıysanız geçiyorum. Yazdıysanız zaten siz videoyu durdurup yaparsınız. Repeat alıyorsunuz. Buradan bunu bunu işte sıfıra çekiyorsunuz. Yani orada üç oluyor. üçe çekiyorsunuz. Ee, sonra kol hareket üç. Yukarıda da aynı şekilde komutanı yazıyorsunuz. Sonra doksan dokuz ekleyip dokuz yüz doksan dokuz ekleyip sadece. Sonra yine bunu üçe alıyorsunuz. Ve komuta bakın. Hoba. Bir de bu komutları zaten siz biliyorsunuzdur. Bunları da göstereyim. Bisikleti yüz. Aynen. <laughs> Güzel. Oha oha oha, bu kadar ya. Kapat. Bobby'nin Bobby'nin ben, biz şu an Bobby fake'iz. Fake Bobby's. Bir de karakterime bakın. Karakter yapmıştım bir tane. Buralarının yerini değiştirelim hemen. Bakın. Emir on beş kırk beş. Emir on beş kırk beş. Emir on beş kırk beş. Ve bay bay.